Vay be, yeni evim de güzelmiş. Doğayla bu yatakta mışıl mışıl uyuruz. Hatta bu teleskopla yıldızları izleriz. Bu tablolara bile birlikte bakarız. Ama ondan önce yapmam gereken şeyler var. Bütün oyuncakları bir kutuya kapatıp tavan arasına göndereceğim. Siz de mi buradaydınız? Umarım söylediklerimi duymamışsınızdır. Neyse neyse, önemli değil. Nasıl olsa bütün bunlara şahit olacaksınız. Bütün oyuncaklar kutuya, ben ise doğanın oyun cennetine. <laughs> Bekleyin beni oyuncaklar, ben geliyorum.
Yok. Ben bir oyuncak değilim. Bunu anlaman gerekiyor artık.
Ya bak nasıl oyuncak değilsin. Sana ben söyledim inanmadın. Patates bebek söyledi oyuncaksınız dedi. Doğan arkadaşları söyledi ki onlar insan. Yani sen bir oyuncaksın.
Woody, sana son kez söylüyorum. Benim yapmam gereken bir araştırma var. Ben bu gezegene sonsuzluk ve ötesine.
Bakın. Gördün mü? Böyle şeyleri oyuncaklar yapar. Çek benim ipimi. Dıgıdık dıgıdık. Yuhuu! Ben bir kovboy oyuncağı olduğum için böyle yapıyorum. Sen de bir astronot oyuncağısın.
Ben bir astronotum, evet. O yüzden benim böyle güzel düğmelerim var. Sen bir oyuncaksın, o yüzden iplerim var.
Bak sen şimdi bizim evrenimizi ve dünyamızı keşfetmeye geldin ya.
Evet.
Ben de öyle bir sır var ki bu sırrı sana söylersem hiç yorulmana gerek yok. Direkt gidip her şeyi